Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Altıncı. Bugün sizlerle birlikte yeni açtığım Instagram hesabını göstereceğim sizlere. Beni takip edebilirsiniz isterseniz Instagram'dan. Sadece Ninjago için takip edin. Lütfen başka bir şey için takip etmeyin arkadaşlar. Yoksa kısıtlarım. Buradan işte kime seslendiğimi anladınız işte. Ninjago ile alakasız kişiler takip edince ben paylaşım yapamıyorum. Önceki hesabım öyleydi maalesef. Ya buradan beni takip edebilirsiniz. Bakın şurada da dediğim gibi koskocaman yazdım. Lütfen sadece Ninjago alakalı, Ninjago için takip edin. Her gün her gün yani çok fazla aktif olan bir kullanıcı değilim Instagram'da ama arada bir aktif oluyorum. Çünkü derslerden eskisi kadar aktif değilim. Ama arada bir giriyorum yani. Sadece arada bir giriyorum. Neredeyse hiç girmiyorum yani. Sohbet etmek isterseniz arada yayın açarım, bilmem ne bilmem ne işte. Neyse arkadaşlar, umarım takip edersiniz. Linkini koyabilirsem koyarım aşağı ama herhalde koyulmuyor. Neyse, altın J alt tire altın alt tire J yazacaksınız işte, bu kadar. Çok kolay yani. Ona da üşenmezseniz sevinirim. Neyse arkadaşlar, hoşçakalın, bay bay. Hala